Ya bugün de bayağı işimiz var ya. Tozu mozu anca aldık. Dükkanı anca açacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim fısfıs box'ımız var. Şimdi orada güzel bir günün ardından ilk müşterimizi bekliyoruz efendim. Ben şunlarla bilgileneyim.
Pardon, bakar mısın?
Buyurun beyefendi, yardımcı olayım hemen. Efendim hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Ben bir tane kahve istiyorum, adamlarıma da iki tane kahve. Toplamda üç kahve. İçiyorsunuz değil mi çocuklar?
İçeriz.
İyi o zaman ben getireyim 3 tane kahve.
Yalnız çok ama çok acele etmelisin. Daha yapacak çok işimiz var.
Tamam bayım, bir sakin olun ya. Nedir yani böyle giyinmişsiniz, kafanızda maske, senin üçgen kare, yuvarlakla eksi de getirin, bir PlayStation maçı atalım size yani. PES oynayalım yani, bu nedir yani ya?
Bu saygısızlığını bizi tanımadığına veriyorum. O yüzden senin canını bağışlıyorum. Şimdi git ve kahvelerimizi getir.
Allah Allah, çattık ya, manyak mıdır nedir, kahvesini getirecekmişim. Al sana kahve, al, 64 tane kahve, al, al, al. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya al kodum. Üçüncüsü de yok, bitti, kahve kalmadı.
Sen bizi tanımadığın için böyle yapıyorsun. Bunun hesabını vereceksin. Senin kim olduğunu bulacağım ve bunun hesabını sana soracağım.
Kardeşim kalkın, kalkın, çıkın gidin dükkandan. Çıkın, istemiyorum, kapalıyız, kahve mave yok. Kimmişsiniz, kimseniz kimsin, şehir benim oğlum, benim canımı sıkmayın lan.
Bu saygısızlığın bedelini ödeyeceksin. Çocuklar kalkın gidelim.
Yürüyün gidin. Allah Allah, ne almış yani ya. Çattık ya. Gidin gelmeyin bir daha. Ruh hastaları. Gelmişler burada bana şekil yapıyorlar. Yok efendim sen bizim kim olduğumuzu bilmiyorsun. Yok bilsen böyle konuşmazsın. Hayırdır lan, benim canımı sıkmasınlar ya. Neyse dükkanı da kapatıyorum. Ulan iki bir iş yapalım dedik. Yani yüzümüze gözümüze batırdık ya. Bu nasıl bir rezilliktir ben anlamadım yani ya. Gideyim de şu Güllü'yle paylaşayım. Baksana hala duruyor havel gibi ya. Allah Allah. Güllü oğlum lan başımıza gelmeyen yok ya. Her gün yeni bir bela kardeşim. Biz ne yapacağız böyle ya?
Hayırdır Jonathan abi, sıkıntı nedir yani?
Bir tane üçgenli adam, bir tane kara adam, kırmızı kırmızı tulum giymişler böyle. Gelmişler, bir tane de böyle kapkara giyinen bir tane Kamil vardı. Kahve istediler. Dedim ki dükkanı 40 yılın başı, 40 yılın başı dedim ki şu dükkanı bir açayım dedim. Girdim baktım 3 kişi geldiler işte, kahve istediler. Ne oldu bilmem ne oldu, bir şeyler oldu. Dedi ki sen bize saygısızlık yapıyorsun, sen bizi tanımıyorsun da bilmem ne de mişmiş de muşmuş, saçma sapan konuşup gittiler. Kovdum dükkandan ya. Kendileri de gitmediler, ben kovdum dükkandan.
Abicim yani sıkıntı olmasın yani. Squid Game falan olmasın abi yani. Sanki üçgen kırmızı bir şeyler anlatıyorsun. Maskeler var diyorsun. Tersi kapkara kumandan yani abi.
Ya oğlum squid dediğin şey kalamar değil mi? Kalamar yenir. Neyden çıkar? Denizden çıkar. Gideceğim deniz bulacağım. Denizden de kalamar tutacağım. Bugünün şerefine gideceğim, bak kalamar yiyeceğim, görürsün. Hatta gel senle de gidelim, yürü.
Jonathan abi yani beni çok karıştırmasan ben çok memnun olurum yani Jonathan abicim yani.
Ya oğlum benim canımı sıkma, hadi yürü gidelim ya.
Peki abi sen nasıl diyorsun yani Jonathan abi?
Hadi hadi hadi, oltalar benden, yürü hadi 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 gel buraya, gel gel. Evet Güllü atıyorsun, aa dur hemen alayım, atayım bakayım ne çıkacak. Aa civciv çıktı. <laughs> Gel Güllü gel. Heh, sen burada duruyorsun.
Gel abi böyle. Gel gel, sen buradan tut gel. Oğlum gelsene böyle ha. Sen buradan tut, tamam mı Güllücüm?
Evet abi, tutuyorum sonra.
Atıyorsun. Bak şimdi mantar geliyor. Mantar geldi mi Güllü? Mantarı böyle gördün mü? Dibe çökecek. Bak şimdi bak bak bak. Dibe çöküyor. Top diye çekiyorsun. Bak gördün mü bak balık geldi. Çiğ morina balığı geldi.
Vay abicim ya, helal olsun vallahi billahi var ya. Bir şak diye balık tutuyor abi.
Oğlum tutacağım tabi, sen rahat olsana. Hadi şimdi sen de at, vira bismillah diyerek atıyorsun. Squid Game tutuyoruz seninle. Squid squid yapacağız. Şükür şükür yapacağız şimdi. Hadi bak çok şükür. Hadi vira bismillah. Ah çok attım dur. Vira bismillah. Hah. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, sürmeli yurdumda. Atsan oğlum sen de.
Tamam abicim ya, ne bağırıyorsun? Atıyorum abi.
Hadi bakayım. Oba. Aha galiba tuttum ha. <laughs> Hadi bakalım. Vira bismillah.
Demek Squid tutacaksın öyle mi?
Ne oluyor lan? Aha siz kimsiniz ya? Siz nereden çıktınız buradan ya?
Jonathan, demek Squid Game tutacaksın. Biz de bunu duyduk ve işte bizi tuttun, buradayız.
Ana silah var. Neden acaba geldiniz?
Abicim bunlar seni vallahi oyuna götürecek galiba Jonathan abi.
Dur be oğlum dur, olur mu öyle şey ya? Bir dur ya. Nedir problem? Canınızı sıktım evet, dükkandan kovdum ama yani siz de bir garip garip konuştunuz abi yani ya.
Demek adın Jonathan. Bundan sonra benim bir numaralı oyuncumsun Jonathan.
Ben sana dedim Jonathan abi. Yandık abi. Beni götürmeyin abi, kurban olayım.
Seni götürmeyeceğiz ama Güllü kardeş, sanıyorum Jonathan abin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Oğlum benim canımı sıkmayın. Büyük anneye de büyük babaya da fıslarım ha. Benim canımı sıkmayın.
Çocuklar bayıltın.
Neyi lan, ne oluyor lan?
Jonathan abi. Abi nereye geldik Jonathan abi?
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ne? Aa, o ne ya? Reis nereye getirdiniz bizi ya?
Ben sana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin demiştim. Jonathan hadi bakalım. Kokala baka beni kabali ya. Gideceksin şimdi.
Ya bakın abi ben şaka yapmıştım yani, bu kadar abartılacak bir şey yok ki ya.
Abartılmasını abartılmasını bilmem. Kokala bakala beni kabali bile diye gideceksin arkadaşım. Yapacak bir şey yok.
Güllü oğlum önden sen git lan.
Abicim beni ne olursun kurban etme Jonathan abi. Lütfen yani rica ediyorum abi.
Oğlum canımı sıkma. Oğlum fıslarım seni ha.
Abi senin silahlarını almadılar mı ya?
Lan sus lan sus. Ben hepsini fıslayacağım şimdi, sen rahat ol koçum, rahat ol rahat ol. Kokini kabe kobedeke bera yapacağım şimdi, sen rahat ol. Önden Güllü gitsin abi, nasıl fikir?
Bana hiç fark etmez. Önce kimin öleceği inanın hiç umurumda değil. Hadi bakayım yürü bakayım. Kokala beni bana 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 yapacak. Hadi bakayım.
Hadi Güllü göreyim seni koçum.
Abicim yani sıkıntı yani abi Jonathan abi beni atmayın tehlikeye abi. Niye böyle yapıyorsun Jonathan abi?
Yürü lan, benim canım sıkma hadi. Hadi Güllü yaparsın koçum hadi.
Abicim nasıl gideyim ya, neyse hadi bakalım. Hadi bakayım arkadaşlar. Siz de videoyu fıslamayı unutmayın lütfen, rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen yani sıkıntıdayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kokkonachi çıkımalitik çikiçita.
Aferin lan Güllü. <laughs>
Abicim yani durma abi yani vurulacağız şimdi ya.
Sıkıntı yok. En kolay modda kızın umurunda değilsiniz. Yeter ki karşıya geçin.
Tamam abicim. Koku çikita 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 çiki çikita çikita. Bana bakmıyor ki abi. Hey aman kıpırdamıyorum tamam tamam kıpırdamıyorum.
Güllü az kaldı, hadi oğlum Güllü.
Ben de abi. Çikolata çikita çiki çiki çikita Allah. Ha, geçti mi? Geçti mi? Geçti mi abi?
Geçtin, geç içeri.
Abicim Allah sizden razı olsun. Ablacım kolay gelsin. Nasıl gidiyor işler? Öldürmeye devam mı yani? Abicim yani. Ablacım yani. Pardon. <laughs> Jonathan abi. Sıra sende abi. Hadi abi.
Evet Güllücüm aferin lan. Abi ben başlıyorum o zaman.
Beni hiç alakadar etmez. Hadi başla bir an önce.
Hadi bakalım. Abla Güllü'ye bakıyor. Çikito çi çikolaki çikito. Aha, kaldırdı kafayı. Arkadaşlar kafayı kaldırdı, çok korkuyorum. Bakayım. <laughs> Ay, ay, kıpırdama kıpırdama kıpırdama, görmedi hadi. Çikolata çikito çiki çik. Arkadaşlar kıpırdamamam lazım, bana bakıyorlar. Vallahi bana bakıyorlar. Acayip bakıyorlar. Geçeyim abla. Geçeyim mi? Kıpırdayım mı? Bakıyor musun? Bana bakıyor musun? Hepiniz mi bakıyorsunuz?
Abi gel bir şey olmaz yani. Bu zamana kadar fıslamadılarsa bir şey olmaz abi gel yani.
Doğru söylüyorsun. Kolay gelsin, kolay gelsin. <laughs>
Evet Jonathan. Tebrik ediyorum. Bu oyunu bitirdin. İkinci oyunu ne zaman oynatacağım konusunda kararsızım. O yüzden sizi birazcık burada bekleteceğim.
Tamamdır, tamamdır yönetici abi, eyvallah. Eyvallah, bu abla bana bakıyor, çok moralim bozuldu.
Baksın bir şey olmaz o kocaman o robot o robot.
Peki, peki abi. Güllü oğlum, ah be lan, vallahi fıslayacaklar sandım bize ha. <laughs>
Yok mu abi ne fıslaması be abi? Bunlar iyi birisi. Sadece ders vermek istiyorlar bize Jonathan abi.
Aman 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 aman, dersleri batsın istemez.